Onun kadar çok sevilmeyi, onun kadar sevilmeyi hak eden bir insan daha yoktur. Çünkü çok karşılıksız sevebilen biridir.
Bana hep derdi ki, Nurcan dik dur. Üç tane çocuğumuz var. Ben ona sözümü verdim bugün. Hep dik duracağım. Onun kalbi benim bende. Onun kalbi bende.
Yaptığımız her işin, harcadığımız her paranın hesabını sorardı. Hiçbir şey boşa gitmemeli derdi. Her şeye Manisa için bakmalıyız. Manisa'ya bir faydası var mı? Yaptığımız işin Manisa'ya bir katkısı oluyor mu, olmuyor mu? Önce buna bakalım Burak Bey derdi.
Bana diyordu ki, <laughs> yüküm ağır. Burayı emanet, memlekete emanet ettin gitti. E şimdi bizim yükümüzü her şeyden aldı. Manisa'yı emanet etti gitti. Ne yapacağız bilmiyorum. O varsa benim gözüm arkada kalmıyor. O gidince ne yapacağız bilmiyorum.
Yunus Gönüllü Ferdi Başkanımız Yunus Emre'nin ifadesiyle bize şöyle veda ediyor. Biz dünyadan gider olduk. Kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua edenlere selam olsun. Ecel büker belimizi, söyletmeye dilimizi, hastayken halimizi soranlara selam olsun. Ferdi Başkanımıza Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, cenneti onunla olsun inşallah.